Selamlar arkadaşlar. İki tane kesirde sıralama sorusuyla sizlerle karşı karşıyayız. A sekiz bölü dokuz, B dokuz bölü on, C on bölü on bir. Büyükten küçüğe sıralayacağız şimdi bunları. Ya bu tarz soruları payda eşitleyerek çözebilirsiniz. Ancak yani biraz zorlanacağınız durumlarda olacaktır ve payda eşitlemesi zor olan sorularda olacaktır. Ben burada paydaları on üç ve on yedi gibi sayılar vermiş olsaydım payda eşitlemesi çok daha zor olacaktı. Onlara hiç gerek yok. Burada hep dikkat ettiğiniz gibi fark bir. Yani pay payda arasındaki hep fark bir. Ya bu sayı oldukça bire yakın. Yani sekiz bölü dokuz, dokuz bölü on, on bölü on bir. Yani bunu şöyle düşüneceğiz aslında. Yani dokuz tane penaltı kullandığımızda sekiz tanesinin gol olması. on tane kullandığımızda dokuz tanesinin gol olması, on bir tane kullandığımızda on tanesinin gol olması. Hangisi daha iyi? Baktığınız zaman üçünde de birer tane kaçırmış olacağım. E, otomatikman on tane on tanesinin gole çevrilmesi daha iyi. Niye? Çünkü buna göre e, bir atış kullandım, bir isabet daha fazla sağladım. İlkine göre ikişer, ikişer tane baktığın zaman. Yani bu tarz soruda e, mantıken düşüneceğiz bu tarz sorularda. E, bizim tabii ki e, on bir tane penaltının onunu gole çevirmemiz daha büyük bir başarı. Yani burada cevabımız, yani en büyük şeyimiz C olacak kesirimiz. Sonra B, sonra A. Yani bu şekilde pratik bir şekilde sıralayabiliriz. Yani ezberlemeye çok fazla gerek yok. Yani böyle sorular gördüğünüz zaman e, payı paydasından küçük, yani sıfır ile bir arasında olan e, bir sayı gördüğünüz zaman bu mantıktan e, rahatlıkla soruları çözebilirsiniz. Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman on üç bölü on iki, on yedi bölü on altı, yirmi bir bölü yirmi. Burada da yine payda eşitlemeye gerek yok. Burada kesirleri aslında tam sayılı kesir olduğu için bunlar payı paydasından büyük. Yani on üç bölü on ikiyi böldüğünüz zaman on üç on iki bir, bir tam çıkacak. Yine bir kalan olacak. E, o kalanımız pay oluyor. Zaten payda yine aynı kalıyordu. Diğeri ne olacak? Bir tam. Bu da bir bölü on altı. Yani bir parçası kalıyor. Yani yirmi bir bölü yirmi. Aslında bunu biz yirmi bölü yirmi artı bir bölü yirmi gibi düşünebiliriz yani. Diğerlerini de aynı şekilde. Yani yirmi bölü yirmi nedir? bir. bir artı bir bölü yirmi. Hepsinde birer var. O zaman farklar ne? Şunlar. Ya hangisi daha büyük yine düşündüğümüz zaman. Yani pasta düşünün. on iki dilimli bir pastanın bir dilimini almak, on altı dilimli pastanın bir dilimini almak, yirmi dilimli pastanın bir dilimini almak. Otomatikman yirmi dilim oldukça gittikçe yirmi dilimli pastanın bir dilimini aldığınız zaman, pasta hep aynı olduğu zaman daha küçük dilim alırsınız. Bu durumda bir bölü yirmi en küçüğü olur. bir bölü on iki her zaman daha büyük olur. Yani bu durumda baktığınız zaman o zaman bir bölü on iki daha büyük, sonra bir bölü on altı, sonra e, ne geliyor? bir bölü yirmi geliyor. Yani e, sıralama A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde olacaktır. Yani bu tarz soruları bu şekilde çözebiliriz.